Kıymetli kardeşlerim, burada bir hikayeciyi sizinle paylaşmak istiyorum. EBÛ NUAYM Hilyesinde bahsediyor. Üstadın birisi seçkin talebeleri var. Ve bu talebelerinden çok sevdiği bir genç delikanlı var. Her gün derse gelirken bu gencin yorgun hali üstadın dikkatini çekiyor. Ve diyor ki evladım neden bu kadar yorgun geliyorsun? Nedir bu halin? Gece çok mu ibadet ediyorsun? Ne ile meşgulsün deyince, hocam ben gece Kur'an-ı Kerim'i hatmetmeye çalışıyorum. Ya da iki gecede, üç gecede bir Kur'an-ı Kerim'i hatmetmeye çalışıyorum, hatmediyorum deyince hoca efendi ona şöyle diyor. Evladım, Kur'an-ı Kerim'i bu gece onu Hazreti Muhammed Mustafa'ya getiren Cibril-i Emine okur gibi oku, olur mu diyor. Ve ertesi gün oluyor. Gence soruyor, ne kadar okudun? Hocam en fazla yedi sekiz sayfa okuyabildim diyor. Ona dönüyor yine diyor ki evladım bugün Kur'an-ı Kerim'i seni Hazreti Muhammed Mustafa dinliyormuş gibi oku, olur mu? Ertesi gün ona soruyor. Evladım ne kadar okuyabildin? Hocam ancak bir sayfa okudum, okuyabildim. Peygamberimi dinliyormuş gibi hissettim yanı başımda diyor. Hocası ona dönüyor bu kez de diyor ki bu gece seni mütekellimi ezeli, yani alemleri yok, yoktan var eden, seni de yoktan var eden Hazreti Allah'a okuyormuş gibi oku. Ertesi gün soruyor ona ne kadar okudun? Hocam Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dedim. Beni bir ağlama tuttu. Oradan ileriye gidemedim. Daha fazla okuyamadım. Allah'ım ne olur bizi de bu gencin okuduğu gibi Kur'an'ı hakkıyla okuyanlardan eyle. Rabbim senden bahtına düştük. Ne olur lütfeyle ya Rabbi.